Evet değerli, sevgili, kıymetli izleyicilerim, neredeyim? Keskin Tente'nin önündeyim. Tente deyip geçmeyelim. Tente modernlikte almış başını gidiyor. Burada neler yapılıyor? Pergola, otogaraj, mafsallı tente, kış bahçesi, mimari projeler. O daha neler neler, neler neleri Mevlüt Usta'dan öğreneceğiz. Tente modern olarak nerelere gidiyor? Ne tür işlemler yapılıyor? Bakalım Mevlüt Usta bize bugün neler anlatacak? Haydi bakalım. Mevlüt Ustacığım merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Dışarıda bol bol güneş var ama siz de açmışsınız tentelerinizi bize göstermek için bekliyorsunuz.
Evet, evet.
Ustacığım nasıl gidiyor işler?
Çok şükür. Yani Allah bundan yeri koymasın.
Yaz sezonu açıldı. Sizin işler patlayacak mı?
Bizim iş yaz kış sürekli var ama yazın daha farklı.
Maşallah diyelim. Mevlüt Usta, şimdi biz tente üzerine konuşacağız. Tente nereden geliyor, nereye gidiyor, modernliği ne durumda konuşalım ama öncelikle bilmeyen izleyicilerimiz için Mevlüt Usta kimdir? Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Şöyle ben Adanalıyım aslen. Tabii Kıbrıs vatandaşıyım aynı zamanda. Yaklaşık 17 senedir buradayım. Bu mesleği de çocukluk mesleğim. Yani ben ilkokul 1'e giderken başladım.
Öyle mi? Babada var mıydı?
Baba da yoktu da benim komşum ustaydı. Adana'nın duayen ustalarından. Ellerinden öperim, ona da saygıyla hürmet sunarım. Girdik bu mesleğe ve sevdim. Yani mesleği sevdim. Bizi kader buraya kadar getirdi. İyi ki de getirmiş diyorum. Çünkü Kıbrıs'a ilk geldiğimde bu mesleği ne bileyim yani alakasız olmayan Sektörler yapıyor. Çünkü biz de girince ayırdık yani. Çok şükür 17 senedir buradayım. Belirli yerlerde ustabaşılık yaptım. Ayırdık çok şükür. Kıbrıs'ı halkımıza en güzel şeklinde, en uygun şeklinde nasıl hizmet ederiz? Onun planıyla çıktık ve başarılı olduk. Sevdirdik kendimizi. Her işimizin arkasında olduk öncelikle. Çünkü Kıbrıs'ta bazı firmalar işi yapıyor, çekiyor gidiyor. Biz öyle olmadık yani çok şükür her işin arkasında durduk. Hatalı iş de oldu, her türlü iş de oldu. Çok şükür bugünlere geldik.
Maşallah.
Koymasın.
Maşallah. Mevlüt Usta diyor ki ben çekirdekten geldim. Ben kalfalığını yaptım, çıraklığını yaptım, ustalığını yaptım. Şimdi de 17 sene oldu. Her şeyi de ele aldım diyor. Mevlüt Usta, peki Tente'de durum nedir? Ne işe yarar? Ne işlemler yapıyorsunuz?
Şimdi bizim sektördeki işte sürekli gelişme var. Bundan 30 sene önceki tenteyle hani şimdiki üretilen tentelerin arasında çok fark var. Tabii dediğimiz gibi mekanik sistemde böyle bir gösterebilirsem alüminyum hareketli sistemler, normal mafsallı sistemler, kasetli sistemler. Yani geliştiriyor her şey geçen gün kendini. Bu malzemeler yani kumaş olarak Kıbrıs'a da tavsiye ettiğim bir kumaştır. Avrupa, bunlar tamamen Avrupa kumaş. Yani solmaz ve garantilidir. Yani 13 sene önce yaptığımız yerlerde bile hala rengini değişmemiş özellikledirler. Tabii Kıbrıs yağmurda yağdığı zaman bayağı şiddetli oluyor. Güneşi daha çok olan bir memleket olduğu için yazın daha çok tente işlerinde ağırlık veriyoruz. Kışlık ürünler de yapıyoruz ama elimizden geldiğince kendi sektörümüzün içinde geliştiriyoruz. Aman yani bir alüminyumcunun işine girelim, bir tabelacının işine girelim değil. Sadece tente işi. Yani bunu biz halkımıza anlatmaya çalışıyoruz. Bazı sektörler bu işi ek iş olarak yapıyorlar. Yani adam alakasız bu işten komisyon kazanmanın peşinde olan insanlar var. Ama halkımız bunu yavaş yavaş ayıkıyor, görüyor zaten. Burada var. Yani Türk, yani Kıbrıs'ta 7-8 tane bu işi hakkıyla yapan firma var.
Helal olsun ustacığım. Millet ayıkıyor dedi Adanalı diliyle Mevlüt ustamız. <laughs> Peki Mevlüt Usta, Tente'de neler yapılıyor? Ne çeşitliliği var?
Bizde şöyle, daha önce hazır gelirdi. Biz her şeyle beraber burada üretiyoruz. Yani karpuz gölgeleme dediğimiz yuvarlak model. Tabii kataloglarımızda, sayfalarımızda yani işlendiğinde görecek müşterilerimiz. Mafsallı tente, kasetli tente, raylı tente. Şimdi rolling sistemler var. Biyoklimatik sistemler var. Onlara başladık. Şu anda büyük işlerimiz var. Onlara da başladık Allah'ın izniyle. Yani gelişen bir sektör dediğim gibi her geçen gün tentenin üzerinde biraz showroom'umuz eksik daha şu an hala yeni yeni Tamamlıyoruz. Bir ay sonra burada daha çok ürün inşallah müşterilerimiz geldiğinde görecekler.
Görüyorum, yoğun da çalışıyor.
Her şeyi anlatacağız yani tamamen. Biraz yavaş gittiğimiz için yani yoğunluk var. Yani işimizde yoğunluk olduğu için yavaş gidiyoruz ama emin adımlarla yürüyoruz.
Emin adımlarla yürüyoruz. Eyvallah ustacığım. Beraber o zaman bir showroom'u daha tamamlamadınız ama arkada ustalarımız çalışıyor. Herkes arı gibi çalışıyor. Bakalım bir ustalarımız ne yapıyor, ne işler yapıyor?
Şu anda zaten ekibin çoğu dışarıda montajda.
Doğal olarak.
Yani dediğimiz gibi atölyede yani kaynak, imalat hepsi mevcut. İsterseniz buradan geçelim.
Buradan geçelim. Siz de bizi takip edin. Hasan Usta, öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
Pandemi mahvetti bizi, değil mi?
Tabii haliyle her sektörü etkilediği gibi bizi de bayağı bir etkiledi.
Allah bu pandemiyi kahretsin diyoruz artık.
Amin, şu an onu söylemekten başka bir çaremiz yok maalesef.
<laughs> Maalesef. Peki ustam, şimdi siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi bu yaptığımız malzeme, bu yaptığımız kılıf marinada teknelerin elektrik, su ve uydu gibi aldıkları cihazın kılıfıdır. Onu güneşten, rüzgardan korumak amaçlıdır.
Evet. Sevgili izleyiciler, aslında tente deyip geçmeyelim. Burada yine el emeği var. Elle dikiliyor değil mi? Tabii. Kontrolleri yapılıyor. Kumaşlar aslında kolay dikilebilir kumaşlar da değil. Yani ciddi bir emek var. Buyur ustacığım, biz seni seyredelim. Sen de işini yap. Mevlüt ustacığım, şimdi burada bir arkadaşımız çalışıyor. Ne yapıyor şu anda arkadaşımız?
Hilal garaj model, daire garaj modelleri her şeyle burada kendimiz üretiyoruz.
Hı.
Bu büküm işlemi yapıyor. Yani istediğimiz şekilde büküm işlemlerini yapıyoruz burada.
Koca demiri burada büküyor.
Evet, kendi atölyemizde büküyoruz.
Peki ustacığım, buradan sonra hangi işlem yapılıyor?
Kaynak işlerine geçiyoruz.
Hı. Birazdan geçeceğiz.
Tabii kaynak işlemlerine bütün işlem bittikten sonra ölçüye göre hazırlandıktan sonra boya işlemine, boya işleminden sonra da montaja hazır vaziyete geliyor.
Demirler boyanıyor. Ondan sonra kurumaya bırakılıyor. Ne kadar sürede bir demirin kuruması?
1,5 gün yaklaşık.
Tamamdır. Peki ustam, bir şey soracağım. Bir garajı yapmak tamamen sıfırdan ne kadar zamanınızı alıyor?
Yani 3 kişilik usta koyduğum zaman bir günde 3 tane garajı üretiyorum.
Bir günde 3 garaj.
Çok beklemenize gerek yok. Bir günde 3 garaj garantisi veriyor Mevlüt ustamız.
Üretiliyor. Evet.
Hadi o zaman ustacığım bakalım kaynak nasıl yapılıyor, demir nasıl bükülüyor. Siz de bizi izleyin.
Tamam.
Güzel izleyicilerimiz, Mevlüt Usta sağ olsun bizi atölyede gezdirdi. Kumaş nasıl dikiliyor, demir nasıl bükülüyor, demir nasıl boyanıyor, kaynak yapılıyor. Hepsini bize gösterdi sağ olsun. Sizler de izlemiş oldunuz. İhtiyacınız varsa mutlaka Keskin Tente'ye uğramalısınız. Mevlüt Usta, bilmeyen izleyicilerimiz için yerimizi küçük bir tarif edebilir miyiz?
Yerimiz çok basit. Organize sanayi bölgesi, cezaevi kavşağı. Yani sanayinin bir köşesindeyim. Çok basit.
Tabela çok basit. Tabelada da göründüğü gibi keskin tente işlemleri yapılıyor. Mevlüt Usta'nın yanına mutlaka çay kahve içmeye bekliyoruz. Biz çayımızı içtik. Başka sektörlere uğrayacağız. Ustacığım bizi ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim ziyaretiniz için. Çok makbule geçti.
Biz de bize bekleriz.
<laughs> İnşallah geleceğiz de.
Çok sağ ol abicim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.
Just pay the man, yeah. Keep it funkin' on the one. Just pay the man.